Cuma namazına kadınlar gider mi? E, tabii ki gider. Örfi olarak uygulanan kadınlara cuma yasağı ayetlere rağmen maalesef e, gözden kaçırılıyor, konu bile edilmiyor. Kadınlarımız, annelerimiz, ablalarımız, bacılarımız, eşlerimiz hacca ya da ümreye gittiklerinde bir milyon kişinin arasında cuma namazını kılıyorlar. Fakat günümüzde özellikle yurdumuzda camilerin buna göre ayarlanmaması, imamların gerekli hassasiyeti göstermemesi yüzünden kadınlar cumaya gidemiyor. İmkanı gerekçe gösterenlere teravih namazını sorabiliriz. Gecenin onunda o ablalarımız rahatlıkla camiye gidiyorlar, hem de yirmi rekat namaz kılmak için. Şimdi niçin cumaya gitmiyorlar ya da neden engelleniyorlar? En sağlam fetvaları İstanbul sokaklarında Yunan askeri geziyor. Kadınlara cuma düşmez, evlerinde kılsınlar. Kurtuluş Savaşı yıllarında verilmiş bir fetva halen dipdiri duruyor ve kadınlarımız cumaya gidemiyor. Bu Kur'an'a aykırıdır.